İstanbul'da 5 dolarla günde ne yapabilirsiniz, hadi görelim. Şimdi 5 doları bozdurmaya gidiyoruz, hadi gidelim. Şu 5 doları bozdurabilir miyim? 5 5 doların toplamı 203,5. Hadi bakalım ne yapabiliriz. Bütçemiz az olduğu için A101'e geldik. Hadi bakalım ne alabiliriz. Şimdi A101'e giriş yaptık. Su mu alacağım? Evet. Arkadaşlar kahvaltı diye böyle bir tane sandviç varmış, peynirli falan filan, bunu alıyoruz 30 TL. Bir gazoz 27 lira, bunu da aldık.
Aldık yani.
A101'de toplam 83 TL ile kahvaltı yapıyoruz. Böyle bir sandviç arkadaşlar. Ve böyle bir içeceğimiz var. Arkadaşlar çekirdek kola aldık. 87 lira falan tuttu. Artık bir 5-6 lira kaldı. Bunlardan bir şey yapamayız. Şimdi sahile gidiyoruz. Orada da çekeceğim size. Ve günümüzü sahilde bitiriyoruz. Bu kadardı. Like, abone olmayı unutmayın.